Müslümanlar, yani e, kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. Ey müminler, kendinize çok dikkat edin. Şimdi çok yaygın bir tabir, bir e, sözdür, cümledir. Kendine iyi bak. Evet, kendimize iyi bakmalıyız. Yani şöyle acaba anlayışımla, kafa yapımla, inancımla, zihniyetimle, duygu ve düşüncelerimle ve de yani hayatın akışında davranışlarımla acaba neredeyim? Neredeyim? Kendimi Müslüman biliyorum. Gerçekten de Müslüman mıyım? İslam'da mıyım? Yoksa kendimi Müslüman biliyorum ama kandırılmışım, uyutulmuşum, İslam'dan kaymışım, efendim hala sayıklıyorum. Müslümanım elhamdülillah diyenlerden miyim? İnsan buna çok dikkat etmesi lazım. Nasıl ki bugün ara ara tahliller oluyorsunuz, tetkikler, kontroller yaptırıyorsunuz ki yani acaba hasta mıyım, sağlam mıyım, hastalık bulaştı mı, bulaşmadı mı? İşte bu manevi hastalıklar noktasında da böyle teyakkuzda olmak lazım.
İsmailağa nokta net. Yolumuz sohbet.